Merhaba arkadaşlar, Kara Kartal'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir önceki videoda gördünüz, Hot Wheels koleksiyonu açtım ve 5 tane yeni arabalar aldım. Şimdi onları açacağım. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk arabanın önünü gördünüz. Ford Mustang M1400. Şöyle göstereyim, durun. Heh. Şöyle daha net olsun. Şöyle görüyorsunuz. Efsane bir araç. Of. Güzel araç. Bunu bir kenara şöyle koyuyorum. Diğer aracımız neydi bu? Acura. Evet arkadaşlar, Acura güzel bir araç. Şöyle. Bakın güzel böyle. Tekerleğe bak. Of, arka detayları beni yaktı be. Egzozlar var. İki egzoz, yani çift egzoz. Of. Üstü de şey kaplamalı. Altı plastik. Jantlar iyi. Güzel araç. Yani alınır mı? Alınır. Böyle güzel bir araç. Bunu da bir kenara koyalım. Ve diğer araç McLaren P1 yarış arabası galiba. Evet. Çok güzel bir araç. Daha da netleştireyim. Heh. Durun. Heh. Tamam. Şöyle güzel bir araç. Arka detayları var. Şurada egzozu var. Burada da havalandırma var. Üstü cam. Sunroof'u var galiba. Tek kişilik. Altı plastik. Detaylar güzel. Jantlar iyi. Yani alınır mı? Alınır. Lambaları da güzel. Alınır mı? Alınır. Çizgi de şöyle yapmışlar. Bunu da bir kenara koyuyorum. Ve diğer aracımız Porsche 911. Güzel araç. Valla hoşuma gitti. Şöyle Porsche'nin logosu var. Şeyleri var. Lambaları, jantlar güzel. Porsche yazıyor burada. Çizgiler güzel yani detaylar. Üstü kapalı. İyi, güzel bir araç. Altı plastik. Bunu da bir kenara koyuyorum. Ve Ford Mustang. Ford Mustang en sevdiğim araba. Arkadaşlar birkaç saniye sonra video kapanacak. Hemen gösteriyorum. Şöyle güzel bir araç. Böyle detayları metayları iyi. Kötü bir araç değil. Güzel araç. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Like